Ne diyeyim bugünkü videomuzun konusu?
Türk'lerden uzak durun. Ben devam edeceğim.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu haftaki videomuzun konusu Türk'lerden uzak durun. Duralım mı gerçekten? Biraz bunun üzerinde yoğunlaşmak istedik eşimle beraber. Sizlerle de bu fikrimizi paylaşmak istiyoruz tabii ki bu arada.
Tabii. Buraya biz de ilk yeni geldiğimizde bizim ilk karşılaştığımız, Türk'ten duyduğumuz şey buydu. Bize verilen ilk tavsiye buydu. Türk'lerden uzak durun. Burada ne yaparsanız yapın ama Türklerle iş yapmayın. Ve bu video çekmemizin bir nedeni de bugün market alışverişi yaparken bir tane Türk'ü gördüm. Yeni gelmiş herhalde, bir iki hafta olmuş. Ona sordum hani nasıl gidiyor falan filan diye. Konu açarken şey dedi. Ya abi dedi, buraya geldiğimde işte yeni ev sahibim Türk ve bana söylediği ilk cümle Türk'lerden uzak dur oldu. Çok fazla bu cümleyi kullanılan duyuyoruz etrafımızda.
Eski insanlar kullanıyor değil mi bunları?
Evet, eskiler yeni gelenlerin en büyük verdiği tavsiye Türk'lerden uzak dur. Biz de bu konuyu biraz eşimle, Dilay'la biraz tartışalım istedik. Hem de size de anlatalım istedik. Sizin de düşünceleriniz varsa tabii yorumlara yazabilirsiniz.
Linç yemeden önce söyleyelim ki biz böyle düşünenlerden kesinlikle değiliz. Böyle düşünen arkadaşlarımıza tabii ki mutlaka bir şeyler yaşadılar ki kendi yaşadıklarından çıkardıkları sonuç neticesinde insanlara böyle böyle tavsiyeler veriyorlar.
Yani bununla ilgili biz tabii Türkleri birleştirmek için WhatsApp grupları kurduk. Etkinlikler düzenliyoruz çünkü bence yani tam tersi düşünüyoruz. Çünkü gerçekten burada bakınca diğer ırklara, diğer insanlara Hintliler çok güzel bir bütün. Tim Hortons'ta, Walmart'ta sadece kendi halkından insanları alıyorlar. Veya Richmond'a gittiğinde Çinliler gerçekten bir bütünler ve kendi başına bir hayat döndürüyor ki birçok tabelada sadece Çince yazıyor. Hatta ev kiralarken Çinli'ye vermek istiyor ve Çince ilan veriyor. Kendi ondan, ya Brezilyalılar güzel bir WhatsApp grupları var. Birbirlerine iş paslıyorlar. Ya o komünitelerin çok sağlam olması, bizim Türklerin bu komünitenin dışında tabii derneğimiz var. Derneğimiz yine Türkleri birleştiriyor ama yeni gelen insanların da bu topluluklara girmesi, Türklerin bir beraber olması için biz de bir türlü emek veriyoruz. Çünkü gerçekten bizim de çok sağlam bir grup olup, çünkü gurbetteyiz. Ya hepimizin birbirine ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Türklerin birbirine uzak durmasından ziyade bence beraber <laughs> daha fazla aktivite yapıp, beraber iş paslayıp, beraber iş yapıp güzel bir yol alması gerekiyor. Ama bu cümleyi ilk geldiğimizde bize söylediklerinde anlamamıştık. Tabii aradan geçti, bir seneye geçti, buradayız. Şimdi daha iyi anlıyoruz bunu niye söylüyorlar.
Anladığımız dönemler oluyor, evet.
Yani evet, buna hak verebiliyorum bazı zamanlar. Mesela buraya gelen insanlar bir şeyler siyasi suçlu olabilir. Bir yerlerden kaçmış olabilir. Kendi görüşünüzün tamamen dışında olabilir. Kimle muhatap olduğunuzda bu konuda evet biraz önemli olabiliyor. Çünkü bir yere gidiyorsunuz, bir topluluğa katılıyorsunuz, onlarla takılıyorsunuz. Çıkarken diyorlar ki arkadaşım sen oraya gittin ama onlar şuncu. Aa diyorsun, şuncu muydu ben bilmiyordum. Ve başka bir yere gidiyorsun, onlar buncu diyorlar. Ya diyorsun buncu olduklarını bilmiyordum. O yüzden belki Bunu söylüyor olabilirler. Veya bizim gözlemlediğimiz, benim gözlemlediğim bazı eski Türkler, eski işverenler, Türkler <laughs> Türklerin işine giriyor, çalışıyor ama sonra duyuyoruz ki sigortası yapılmamış. Duyuyoruz ki parasını alamamış. Bunu yaşayan arkadaşlarımız da var. Bu konular çok sürekli ortaya atılınca da aman abi işte Türkler işte uzak duracaksın mantığı olabilir. Bir diğer konuda eğer 6 aylık 5 aylık geldiysen ve dil için geldiysen evet o zaman mantıklı. Gerçekten Türklerden uzak dur çünkü senin Türkçe değil İngilizce konuşman gerekiyor. O biraz bana mantıklı geliyor ama buraya göç etmek için geldiysen Türklerden kopmak yerine Türklerle daha iç içe olman senin network'ün için çok önemli. Kendi adaptasyonun için de bence çok önemli. Ya ben biraz Türklerden uzak durmaktan ziyade daha iç içe olup daha iyi niyetli birbirimize destek verecek bir şekilde ilerlememiz gerektiğini düşünüyorum.
Tabii ki beş parmağın beşte bir değil. Başka milletlerin olduğu gibi Türklerin de iyisi var, kötüsü var. İyisine denk gelmek, seçici olmak bu konuda çok önemli ama böyle bir ön yargıyla yaklaşmamak lazım. İnsanları hayatınıza alırken mutlaka bir elekten geçirmeniz gerekiyor elbette. Tanımanız, size uygun olup olmadığını anlamanız gerekiyor. Ama bu demek olmuyor ki bütün Türkler kötü, bütün Türkler insanları dolandırmaya çalışıyor, bütün Türklerden uzak durun. Biraz daha böyle mantık çerçevesine yaklaşmak lazım. Bütün insanları bir tutmamak lazım o konuda. Türk topluluklarından uzak kalıp buraya yeni gelmiş insanlar özellikle network kuramayıp, böyle insanlarla iletişim kuramayıp burada büyük bir yalnızlığa ve umutsuzluğa sürüklenip tekrar ülkelerine dönmek isteyenler de oluyor aramızda. Biz daha yeni birkaç gün önce bir abiyle tanıştık. Kendisi eşi ve çocuğu gelmişti. Hiçbir şekilde çok da iyi İngilizceleri vardı karısında kendisinin de. Ama ne iş bulabilmişler ne böyle buhran dağıtabilecek bir arkadaş edinebilmişler. Çok böyle kapana kısılmış hissetmişler kendilerini ve şu anda da evindeki bütün eşyaları satıp gitmeyi planlıyorlar. İşte biz öyle tanıştıktan sonra dedik keşke böyle önceden tanışsaydık. WhatsApp grubumuza gelirdiniz, belki oradan bir kontak oluştururdunuz vesaire vesaire diye konuşmuştuk. Yani bu gruplara dahil olmamak insanı psikolojik açıdan da buhrana sürükleyebilir. Çok böyle dışlanmış hissedebilir. Çünkü farklı milletlere çok hızlı adapte olamıyorsun sonuçta. İnsan kendi kültürüyle daha hızlı iletişime geçebilir. Bu bence yadsınamaz bir gerçek kesinlikle. Bu grupların, bu toplulukların bu açıdan da bence önemi çok büyük.
Tabii buraya eski gelen arkadaşlar birazcık şey yapıyor. Uzak duruyor gerçekten. Türklerin katıldığı etkinliklere katılmıyor. Onları anlayabiliyorum çünkü artık hayata oturtmuş ve artık kendilerine Kanadalı bir aile dostları edinmeye başlamışlar. Tamamen Türklerden kopmuşlar. Yani anlam verebiliyorum ama bana mantığıma o gelmiyor. Şimdi hep şey var ya, buraya geldik, kültürümüzü buraya taşımamamız lazım, buraya adapte olmamız lazım. Buna da karşıyım. Biz Türk'üz, Türk kültürünü buraya taşımamız lazım. Bana göre, bu benim fikrim, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü bakınca etrafıma Hintliler gayet kafalarında o kendi yöresel şeylerini takıyorlar. Arabalarının altlarına siyah siyah o bir şeyler takıyorlar. Onların kendi kültürü ne olduğunu bilmiyorum. Veya Çinliler burada gayet her şeyi Çince yapıyorlar. Çin kültürüne göre yaşıyorlar.
Biz Türkler buraya gelince aman geldik artık Kanada'ya, oradaki kültürü buraya taşımayalım.
Tam tersi bence böyle birçok kültürle bir arada yaşamak bence hayatı renklendiren bir şey. Biz de kendi kültürümüze getireceğiz. Diğer insanlarınkini de göreceğiz, edeceğiz. Etkinliklerine katılacağız belki. Tam tersi. Ya bence o getirmeyin diyenler şöyle diyor olabilir. Oradan sonuçta beğenmediğimiz şeyler var ki, hoşumuza gitmeyen, içimize sinmeyen, kafamıza yatmayan şeyler var ki buraya geliyoruz. O kafamıza yatmayan şeyleri tutup getirmemeliyiz. O zaman gelmemizin bir anlamı kalmaz şeklinde yorumluyor olabilirler.
O zaman diyeti getirmemek lazım. Burada gelmez buraya. <laughs> Yani burada tamamen farklı bir kültür.
<laughs>
İsim vermedim. Beğenmediğimiz şeyler bizim elimizde olmayan şeyler olduğu için buraya getirmenin çok mümkün olduğunu düşünmüyorum. Zaten elimizde olsaydı büyük ihtimal orada da bunları değiştirebilirdik. Orada değiştiremediğimiz şeyler için biz buralara geldik. Burada da kendimizi değiştirmeye çalışmaktan ziyade bence buraya adapte olup kendi kültürünle yaşamak önemli. Bence çok güzel bir kültürümüz var. Türk kültürünü ben seviyorum. Ama insandan insana yargılamamak gerekiyor. Tabii ki kötü insanlar var. Burada şimdi bakınca aslında yani buranın en tehlikeli yerleri Türklerin olduğu yerler değil. Başka ırkların olduğu yerler veya en kavga çıkan yerler Türklerin olduğu yerler değil. Hırsızlığın olduğu yerler Türklerin olduğu yerler değil. Evsizlere bakıyorsun, en büyük sorun evsizler ama çok fazla evsiz Türk olduğunu düşünmüyorum. En fazla Kanadalı evsiz var. Demek ki her ırktan kötü insan var. Yani o yüzden Türkler kötüdür mantığı çok yanlış. Bunu çok fazla duyuyorum. Hatta yani tabii kim yani bakıyoruz bir yere gidiyor.
Çok rahatsız edici olmaya başladı. Evet, biz de çok fazla duyuyoruz.
Türk temsil, satış temsilcisi var orada. Bir şey oluyor ya Türklerde de iş yapılmaz diyor. Bunu duyunca çok sinir oluyorum. Bir şey, başka yere gidiyorsun, markete gidiyorsun, Türk görüyorsun. Abi Türklerle çalıştım böyle yaptı diyor. Yani bilmiyorum, ben bu durumun değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Ön yargının artık kalkması gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Bu ön yargının kesinlikle kırılması lazım. Yani şöyle aslında biz de buraya geldiğimizde daha çok böyle gel ne olursan ol yine, yine gel modundaydık ama işte gitgide aslında bizim de biraz böyle bakış açımız bu yönde kırılmaya başladı. Biz ama şeyde karar kıldık eşimle. Hayır, Türklerden uzak durun değil bizim cümlemiz. Bizim cümlemiz insanları hayatımıza alırken seçe seçe alacağız. Aldıktan sonra eğer kafamıza uymadığını, yaşam tarzımıza uymadığını düşünüyorsak sonuçta biz buraya bir huzur arayışıyla geldik. Sakinlik arayışıyla geldik. Bu huzurun bozulacağına inanıyorsak, kafamızı yoracağına inanıyorsak insanları eliye eliye hayatımıza devam ediyoruz. Bu demek değildir ki bütün Türklerden uzak durun. Bu şey için de geçerli. Tabii ki ben sonuçta yabancılar çalışıyorum. Bir tane Türk yok çalıştım. O insanlar için de aynı bariyerim, aynı setlerim var. Eğer beni huzursuz ettiğini düşünüyorsam çok fazla muhatap olmamayı tercih ediyorum.
Yani bu ön yargının, Türk'lerden uzak dur ön yargısının kesinlikle kırılması lazım.
Ya tabii burada sadece Türklerle alakalı değil. Burada Kanadalı dostumuz olunca da zamanı gelince diyoruz ki artık bunlarla arkadaşlık yapmayalım. Burasını gördüm. Çünkü sonuçta Kanada'da özgürlükler ülkesi diye geçiyor ama çok fazla kötü özgürlükler var. Onları kullanan insanlardan uzak durmaya çalışıyoruz. Çünkü çocuğumuz var. Ya burada bir ırk olarak ayırmıyoruz, insan olarak ayırıyoruz. Ama tabii bir ırk ayırmak gerekiyorsa da bu ayıracağımız ırk Türkler olur. Ve Türkleri tabii yanımıza çekmeye çalışırız. Çünkü bizim gerçekten kültürümüz o, insanımız o. Tabii bir Türk kültüründe bazı yapışmış şeyler de var gibi. Mesela bu başarılı olanı aşağı çekmek isteği. Bu sanki birazcık böyle kültürün bir parçası olmuş gibi. Burada da onu yaşıyor insanlar. Başarılı olanın arkasından çok fazla bu dedikodu dediğimiz şey çok fazla dönüyor.
Dedikodu olayı çok var, evet.
Bir de Vancouver çok küçük bir şehir. Diğer taraflar bilmiyorum.
Çok.
Köy gibi.
Herkes herkes.
Köyde yaşayan bilir. Bir şey yaparsın. Bir kızla çıkarsın dışarı. Biri görür ve tüm köy bunu konuşur.
Herkes herkes tanıyor. Gerçekten biriyle ne konuşuyorsanız o kadar dikkatli olun ki bir anda ertesi gün bambaşka birinden duyabilirsiniz. Çok fazla arkadan dedikodular oluyor.
Yani dedikodu kültürü ne yazık ki kültürümüzde var. Bunları kabulleneceğiz. Buraya geldiysek değiştirmemiz gereken bir şey varsa evet bazen böyle karşı tarafı övmeyi, karşı tarafın başarısını kendi başarımız gibi görmeyi şey yapacağız, benimseyeceğiz, bunu değiştireceğiz. Ama kendi kültürümüzde değiştirmemiz gereken bir şey olduğunu sanmıyorum. Ki bence Kanada kültürü diye ayırırsak Türk kültürünün Kanada kültüründen çok daha temiz, çok daha bence güzel olduğunu düşünüyorum. Kendi kültürümüzü burada yaşayalım. Ama tabii birbirimize destek olarak yaşayalım. Birbirimize köstek olarak değil. Çünkü hepimiz burada anne kuzusuyuz. Annemizden koptuk, babamızdan koptuk, buralara geldik. Tek başımızdayız. O yüzden birbirimize destek olmak bence çok önemli. Burada bir aile olabiliriz. Burada arkadaşlıklar kurup güzel, yani kendi kariyerimiz için de kendi yolumuz için de adım atarken birilerinin, yani en kötü birine ağlamamız gerekecek ki ağladığımız kişiye kendi dilimize ağlamak daha <laughs> bence içten olur. Kendi dilimize küfretmek de bence içten olur. O yüzden Türklerden uzak durmak yerine Türklere daha çok yakınlaşıp en kötü karşı tarafı düzelte düzelte, hatalarımızı birbirimize söyleye söyleye güzel bir topluluk olursak buraya yeni gelen insan için de adaptasyon, burada kalma, barınma çok daha iyi olur.
Tabii ki. Umut verici olur.
Çünkü en büyük şey iş sorunu ve bizim en kolay girebileceğimiz yer Türklerin yanı. Burada işverene az önce söylediğim gibi duruyor ama yani işçi de buraya gelince aman diyor elden para versin, vergi kesilmesin mantığıyla giriyor. Sonra parasını alamayınca aman Türk beni dolandırdı. Şimdi diğer taraftan bakınca sen de onu dolandırıyorsun. Ona vergi, yani ona şey yapıyorsun. Diyorsun ki sigortasız beni al, elden para ver. Adam da vergi vermiyor. Devlete karşı bir sorunu var. Ya herkes birbirine o şeyi yapmaya çalışıyor. Bir türlü kendi yolunu bulmaya çalışıyor. Bu mantıkla ilerlersek karşı taraftan da kötülük görürsün. Sen de karşı tarafa bilmeden bir kötülük yapabilirsin. O yüzden evet Kanada'nın kuralları var. Bunlara uyacağız. Kanada'nın bir kanunu var. Buna uyacağız. Bir kültürü var. Buna uyacağız. Ama kendi kültürümüzden de vazgeçmeyeceğiz. Bizim düşüncemiz böyle. Tabii yorumlarda Biliyorum bu videonun yorumları bence biraz hareketli olacaktır. <laughs> Bizim gibi düşünenler ve bizim gibi düşünmeyenler. Onları da yorumlarda okuyacağız. Ama bizim düşüncemiz bu şekilde.
Yani uzun lafın kısası biz eşimle daha fazla insana dokunmak, daha fazla insanı toplumumuza dahil etmek ve daha fazla etkileşim arttırmak istiyoruz. Bunun çabası içerisindeyiz. Evet, bu sıralar biraz kendi hayatımıza dönmek zorunda kaldık ama bizim de yoluna sokmamız gereken biliyorsunuz ki şeylerimiz vardı. Ufak ufak çok şükür ki onları da yoluna soktuk. Bundan sonra daha fazla bu etkileşimlere kafa yormak, neler yapabiliriz diye düşünmek istiyoruz. Biz Türk'lerden uzak durun diyen eski nesil olmak istemiyoruz. Türklerle birlikte olan, o kültürü hala yaşayan, sürdüren bir kesim ve nesil olmak istiyoruz. Eğer burada <laughs> kalabilirsek, devamını getirebilirsek inşallah. Söylemek istediğim başka bir şey var mı?
Tabii ya, ben şey özeniyorum, bu Kreuzberg merkez Almanya'da olan şey. Keşke burada Vancouver merkez diye bir mahallemiz olsaydı. Çünkü ben mahalle kültürünü seviyorum. Videolarda bahsediyorum. Burada Chinatown diye bir Çin mahallesi var. Hintlilerin kendi mahallesi var. Yunanların kendi mahallesi var. İranlıların North'ta kendi mahallesi var ama Türklerin beraber olduğu bir mahalle yok. Keşke öyle bir mahalle olsa. Ya tabii biraz ben şey gibi düşünüyorum. Kanada biraz farklı oldu. Avrupa'dan farklı olduğunu düşünüyorum. Şimdi Almanya'ya giden Türkler daha böyle işçi kesimi gitti. Bizim dedelerimiz gitti ve onun nesili. O yüzden onların kafa yapısı biraz farklı olabilir ama Kanada'ya gelen insanların genelde buraya gelme nedenleri aynı oluyor. Genelde iyi eğitimli, çağdaş, medeni insanlar buraya geliyor. Aslında bizim buradaki insanlarla yapımız aynı, birçoğuyla aynı, düşünce tarzımız aynı. Birlikte olmamız bence daha kolay o taraflara göre. O yüzden benim kendi istediğim, kendi hayal ettiğim gerçekten güzel bir topluluk olup, güzel bir birliktelik olup birbirimize iş verebileceğimiz, birbirlerimize yardımcı olabileceğimiz, gerçekten herkesin gıptayla baktığı bir Türk topluluğu olmak en büyük hayalim, isteğim. Güzel bir derneğimiz var. Bununla ilgili çok güzel çalışmaları var. Hatta 29 Ekim'i Kanada-Türkiye Dost Günü olarak ilan ettiler. Bununla ilgili çok güzel çalışmaları vardı ve bunu kabul ettirdiler. Bir şeyler de yapıyorlar. Biz de bu etkileşimlerden, bu topluluklardan uzak durmamamız gerekiyor. Etkinliklere gitmemiz gerekiyor. Onlarla beraber bir paylaşım yapmamız gerekiyor. Çünkü hepimizin aslında buradaki arkadaşları Türk, en yakın arkadaşları Türk. Hiçbir türlü Türklerden kopamıyoruz. Kopmak da istemiyoruz. Ama tabii tam aksini düşünüp gerçekten Türklerden uzak durun deyip Türklerden uzak duranlar var. Kendi evini kiraya vermeyenler var. Yani duyuyoruz, çok garip şeyler duyuyoruz. Onlara da saygı duyuyoruz tabii ama bizim düşüncemiz o yönde değil.
Bu videoda diyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Eklemek istediğiniz bir şey varsa yorumlarda buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.